Merhaba arkadaşlar, kanalıma bugünüme hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız arkadaşlar iyiyim çok şükür. Ee, böyle bir kısa göstereyim ee, saksılarımı. Yani çiçek açanlar, mesela şu saksım düştü, kırılmıştı demiştim. Bunu tekrar başka büyük bir saksıya aldım. Yani uzun saksıdaydı, e, ince olan e, kırıldı. Bütün sukulentlerim bakın e, aşağı düşüyordu, tabii ki tuttum. Yani ters çevrildi. O yüzden diktiklerimi göstermek istiyorum. Yani yeni yeni kendine geliyor. Sulamadım bayağıdır, on gün olmuştur. Ee, yeni bugün videosunu yapayım istedim. Bakın. Bakın bebişler, yapraktan olanlar. İnşallah e, sorun yaşamam. Bunlar da Crassula Springtime. Bakın. Ee, bu da dışarıda kaldı, unuttum, eksildi. Üstü naylon e, örtülüydü ama arkadaşlar çok şükür sorun yok gibi. Bunlar da dışarıda kaldı. Yeni diktiğim halde o eksi de unuttum. Sadece şeye güvendim. Biliyorsunuz üstünü örtüyorum naylonla. Sorun olmadı. Naylon da bir de inceydi arkadaşlar. O kadar da şey değildi. Kalın değildi. Bakın birazını da buraya diktim bu saksıya. Küçük saksıları toparladım büyük saksıya. Bakalım sonucumuz nasıl olacak. Evet, bugün böyle bir göstereyim size. Şu baldiyi de içeri aldım. Bakın bu baldi de dışarıda kaldı, eksi de. Yani çok soğuktu o kar. Sulu kar yağdığı zaman. Çok şükür bir şey olmadı ama renklenmeleri bakın. Çok süper ya. Bunun rengi farklı arkadaşlar. Bu bordolu oluyor. Bakın belli oluyor zaten. Bakın bordolu. Öbür e, şimdi göstereceğim baldi de mavili oluyor arkadaşlar. Bakın burada. Burada da mavili. Acaba diyorum aynı tür değil aslında. Benim tombik olan, sarı olan tombikti arkadaşlar. O baldim diye düşünüyorum. Çünkü nereye diktiğimi bilemiyorum ama bu o, o. Bu da bordo olan. Bakın e, sonra büyüdükçe içi maviş oldu. Bakın çiçekleri de çok güzel. E, o daha açmadı çiçeklerini ama bu e, ikinci açması bu e, baldinin. Biliyorsunuz e, Bir e, böceklenme durumu da yaşamıştı, hastalanma durumunu. E, bu kışa dönme zamanındaydı. Sonbaharda falan. E, ıslandığı için çok. Ben buna e, demiştim, Trendyol'dan bir ilaç aldım. E, çok da iyi geldi çok şükür. E, ismini de videolarında vermiştim arkadaşlar. E, yine alacağım. Böyle bahar falan bir ilaçlama yapılacak. Bakın. Maviş, bakın mavişliğine maşallah. Bakın arkadaşlar, bir maşallahınızı alırım arkadaşlar. Hani sorun yaşamayayım ki tekrar tekrar size çekeyim. Ee, yani sürekli göstereceğim bir çiçeğim olsun yani. Çiçeklerim sonra kötü olunca kaybediyoruz. Alıp büyütene kadar da hmm, zaman geçiyor arkadaşlar. Gerçekten emek istiyor, zaman istiyor. Bakım e, kolay değil bazen. Hani bazen diyoruz ki kolay çiçekler. Bazı çiçekler var, hiç bakmasan da kendilerinden çok güzel büyüyorlar. Bazen öyle olmuyor arkadaşlar. Mesela bu graptolar. O kadar hani zor değil arkadaşlar bakımları. İlaçlarını, vitaminini verirseniz hiçbir sorun yaşamıyor. Her toprakta da oluyor. Ben denedim. Bakın. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bunun çiçeği de harika. Maşallah, subhanallah. Bakın saksılarımın durumları böyle. Buraya aldım, içeri aldım. Tabii ki sevdiklerimi almışım. Yer olmadığı için bazılarını dışarıda bıraktığım için sıkıntı yaşamadım çok. Çünkü üstleri örtüktü. Islanma olmadığı zaman, toprakları kuru olduğu zaman arkadaşlar hiçbir sorun yaşanmıyor. Onu da denemiş olduk. Ee, dışarıda hani kaldığı zaman, eksi de kaldığı zaman sorun oluyor diyorlar ya. Hani ıslandığı zaman sorun oluyor. Ben onu da gördüm. Birkaç türümü ıslandığı zaman kaybettim. Bakın bu turuncu da çok harika. Işığa gelen yerleri başka renk. Bakın çok güzel. Ve bu baldiğim. E, burayı ben Letizie'yi mesela hep kelle aldım arkadaşlar. Böyle çoğaldı. Bakın şurada da bir türüm var. Bu tür de kızarmış. Bakın de çok güzel, mini mini. Böyle.
Bebişler, perle bebişi. Şu türüm çok güzel. Bu perlem de iyi bir şey olmadı. Mesela sardunyalarımı da buraya getirdim aşağıdan. Biraz ışık ve e, bir gün onları yağmur suyunda bıraktım arkadaşlar. Ertesi günde güneş aldı. Kendine geldi yaprak formları. Arkadaşlar tavsiye ederim. Biraz yağmur suyu aldırın. Ee, ben aldırdım. Ee, yani onu miktarını düşünerek. Yoksa yaprakları içeride sararıyorlar. Mesela içeri aldım sonra e, biraz soğuklar olunca. Ee, şimdilik fena değiliz. Bakın. Şu türüme bakar mısınız? Biraz karanlıkta kalıyor. İçeri biraz karanlık arkadaşlar. Işık yaksam bile o kadar ışık gelmiyor. Bakın bu da çok güzel. Ee, Fred. Fred'le şu renk aynı gibi ama o daha mor. Çok güzel. Saksısına gitti mor mor. Bu da kivim. Anaç olan maşallah subhanallah. Arkadaşlar bunları ben hep dışarıda bıraktım. Mesela bunlar donlara karşı bence onu denedim. Hiç e, mesela ıslansın, altların delikleri büyük olduğu için su kalmadığı için içinde. Bakın hiçbir şey yaşamıyor bunlar aslında. Dayanıklı türler. Bir de sedum palmeriler de dayanıklı. Onları bıraktım, üstünü örtmedim arkadaşlar. Bakın maşallah subhanallah. Bunları mesela bahçem olsun hemen dikeceğim yere. Yere, yere çok dayanıklı. Bahçede de göstermiştim. Oturduğum, e, önceki oturduğum evin en son geldiğim evdeki bahçede göstermiştim. Hiç o karın altında kalıyor. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bunlar tam dayanıklı bahçe için. Mesela bu krasula türü de aynen öyle arkadaşlar. Çok dayanıklı bir tür. Böyle. Buradakini e, içeri aldım yağmurda tabii ki. Bunun ıslak toprağı sorun olmasın diye arkadaşlar. Bakın. Çünkü şu tüylü türler hemen hastalanıyor, kayıp oluyor arkadaşlar. Bunlar da tüylü türlerde sorun yaşayabiliyoruz arkadaşlar. Böyle. Çok tatlı, aşkın gözyaşları bir arada. Bir de içeridekiler biraz e, pembişi içeri aldım arkadaşlar. Bakalım onu da göstereyim. Ama dışarıdakiler de bakın içinden yeşil oluyor. Güneş almadığı için.
Böyle camı aralıklı bırakıyorum arkadaşlar. Ee, şey, hmm, şey yapmasınlar diye. Yine soğuğunu alsınlar diye arkadaşlar. Bakın. Ee, bu buz çiçeğini dışarıda bıraktım. Pembesini. İçinde tabii ki sarı karışımı da var. Bakın. Buz çiçekleri çok dayanıklı. Sürekli bakın. E, budama yaptığınız zaman çok güzel, e, sürekli e, tekrarlıyor. Bu, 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 bu da dayanıklı değil. Mesela bakın pembe aşkın gözyaşları çok dayanıklı bir türler değil, e, soğuğa karşı. Mavişler, e, tam mavişleri bilmiyorum da öbürki dayanıklı arkadaşlar. E, yeşil olan aşkın gözyaşı. Bakın. Şuradakine bakar mısınız? Böyle. Böyle bir de bebişlerimi göstereyim arkadaşlar. Ee, yeni yeni kendine gelen bebişler. Daha çok ufaklar arkadaşlar. Böyle bu saksımda. Bakın. Bu güzellikte soğuğu çok güzel seviyor ama içeride de alıştı arkadaşlar. O soğukta dayanamadım güzelliğinden dolayı. Bir tane var zaten, kaybetmek istemedim. Ee, ama camın e, tam yanına koyuyorum, rüzgar alan yere. E, suyunu da güzel verdim. Toprağı hemen kuruyor. Bakın. Saksı değişimi yapmadım hemen arkadaşlar. Biraz bahar bekleyeceğim, bir şey olmazsa sorun yaşamayayım diye. Çok hani çiçekler artık arkadaşlar ucuz değil. Bu kadarcık şeye elli lira verdim. Önceden iki üç çiçek alırdık, düşün. Düşünün yani. Elinizdekinin yine de kıymetini bilin arkadaşlar. Hayat neyi gösterdiği belli olmuyor bazen. Hiç. Yani yarınınız, e, bugününüz yarınınıza uymuyor. Önceden hani önceden de diyorduk arkadaşlar. Yarına çıkalım, yarınımız ne gösteriyor diye böyle söylerdik büyüklerimiz de. Yani gösterdiği duruma göre yaşıyoruz. Bakın şöyle bir küçük cam var. Oraya açık bırakıyorum gece. Yani bu yönden iyi de. İşte sardunyalarım da böyle. Şimdilik böyle durumdalar. Ee, bahara inşallah neşelenecekler. Böyle arkadaşlar. Şu kırılan işte hmm, grapto arkadaşlar. Ee, burada köklendi. Bardakta çiçek bile açtı. Filcanda yani. Bakın. Böyle.
Bu güzelliklerle sizlere veda edeyim. E, burayı göstermek istedim bugün. Çünkü e, dikimlerim oldu bayağıdır. Evde de kalmıyorum. Çocuklar tatil olduğu zaman boşta kalmıyorsunuz. Böyle. E, bugün böyle bir göstereyim istedim size kısadan. Bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İzlerseniz, bildirim zilini açarsanız da çok sevinirim.